Hiç dereceler yok farkındaysanız burada. Zodyak da yok şu an. O yüzden kendini bir teslim etme var aslında gökyüzü bilgisine. Hiç derece bilmeseydik, elimizde zodyak olmasaydı, sadece ben şu an Satürn'ün yerini bir görüyor olsaydım bunu nasıl anlatırdım karşı tarafa? Şimdi arkadaşlar bu tabii benim olduğum yeri baz alıyor. Şu an Almanya'dan nasıl gözüküyor benim olduğum yerden, Bavyera'dan onu görüyorsunuz. İşte burada bütün gökyüzünü görebiliyorsunuz arkadaşlar ve gerçek koordinatlarını da görüyorsunuz. Şu an Satürn neredeymiş mesela? Balık takım yıldızının içine girmeye başlamış bakın. Bazen de şurada tam ortada duracak. Hiç dereceler yok farkındaysanız burada. Zodyak da yok şu an. O yüzden kendini bir teslim etme var aslında gökyüzü bilgisine. Hiç derece bilmeseydik, elimizde zodyak olmasaydı, sadece ben şu an Satürn'ün yerini bir görüyor olsaydım bunu nasıl anlatırdım karşı tarafa? Bunun alıştırmalarını yapacağız işte. Bu çok özgürleştirici bir şey değil mi? Her şeyden özgürsünüz şu an. Burçlardan özgürsünüz, derecelerden özgürsünüz, evlerden özgürsünüz. O kadar muhteşem yorumlar çıkıyor ki çünkü burada kendinizi tamamen gökyüzüne teslim ediyorsunuz. Diyorsunuz ki Satürn'ün mesela şu an işte balığa yakın ama bakın aşağıdaki deniz canavarına da çok yakın. Neden balığın çizimi mesela deniz canavarıyla şurada bir düğüm şeklinde bağlanmış? Peki böyle bir şekile yaklaşmış olan Satürn acaba bize neler söylüyor olabilir?